Adaletin İş Yüzü'nden herkese merhaba. Bu hafta programımızı İzmir'de grev alanlarında yapıyoruz. İlk yerimiz 192 gündür grevde olan Temel Conta işçilerinin grev çadırı. Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Evet, Temel Conta işçileri Petrol İş Sendikası'nda örgütlenmişlerdi ve burada grev 192. gününde bugün. Ve bu grev süresince yaşadıkları çokça şey oldu. Aslında Türkiye'de sendikalaşmanın önündeki engellerin her birisini yaşadı Temel Conta işçileri. Belki buradan başlayabiliriz. Aynı zamanda burada Temel Conta işvereninin grev kırıcılığı da tespit edildi. Bir para cezası da kesildi. Ve bu süreç hala devam ediyor. Bir mahkeme süreci de devam ediyor. İlk olarak hocam burada olup biteni değerlendirmenizi istesem, Temel Conta grevinde yaşanan tüm gelişmeleri kısaca bir değerlendirmenize başlayalım.
Şimdi istersen bu grevin bir başka özelliği daha var. Arkadaşlar her gün için bir şiir belirlemişler. Grev tahtasına şiir yazıyorlar. Yapılan yasal bir grev. Bu yasal grevde etkili olabilmek için, dertlerini anlatabilmek için şiirlere başvurmuşlar. Bugün seçtikleri şiirden isterseniz başlayalım.
Tabii.
Hasan Hüseyin Korkmazgil'in bir şiirini seçmişler. Biliyorum, matarada su, torbada ekmek ve kemerde kurşun değil şiir. Ama yine de matarasında suyu, torbasında ekmeği ve kemerinde kurşunu kalmamışları ayakta tutabilir. Biliyorum, şiirle şarkıyla olacak iş değil bu. Dalda narı, tarlada ekini kızartmaz. Güvercinin gürültüsü ama yine de dişler arasında bıçak gibi parlar kavgada şiirin doğrultusu. Göz gözü görmez olmuş. Bir tek ışık bile yok. Yürek bir yaralı şahindir. Döner boşlukta. Belki bir şiir, bir şiir kırıntısı çalar kapımızı umutsuz. Karanlıkta yoklar yüreğimizi, eğilir yaramıza, dağıtır korkumuzu ve karşı tepelerden gürül gürül bir kalk borusu. Evet, <clears throat> haklarını grev hakkı ekseninde ifade ederlerken Hasan Hüseyin Korkmazgil'i de rahmetle anıyoruz. Ve çok hoş bir şey yapıyor Temel Conta işçisi. Her grev gününü, her direniş gününü bir şiirle ödüllendiriyorlar. O yüzden şiirle başlayalım deriz. Şimdi grev aslında çok karmaşık bir olay değil. Yasal bir prosedür sonucunda işçilerin topluca üretimi durdurmalarına dönük bir eylem. Buradaki grevin temel varlık amacı nedeni ekonomik olarak güçlü olan işveren karşısında üretimden gelen güçlerini birlikte kullanarak toplu pazarlık masasında eşit bir güç hale gelip haklarını toplu sözleşme denilen hukuki bir belgeyle belirlemeye dönük bir uğraş grev.
O nedenle de ne hainlik, ne bölücülük, ne yasa dışı bir kalkışma. Grev hakkı hak aramanın en kutsal biçimlerinden birisi. O nedenle de hem Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası sözleşmeler hem anayasa grevi temel bir hak olarak belirliyor. Ancak bu hak temel bir haktır demek yetmiyor. Bu hakkın etkin bir şekilde kullanılmasına ilişkin önlemlerin alınması gerekiyor. Bu önlemleri almak zorunda olan merci makam da kuşkusuz ki devlet ve devletin bu konudaki oluşturmuş olduğu yargısı, yürütmesi, Çalışma Bakanlığı denetim mekanizmalarının tamamı yasal çerçeve içerisinde bu hakkı etkin bir şekilde kullanmakla yükümlü. Anayasa Mahkemesi devletin bu yükümlülüğünü grev hakkının hayata geçirilmesinde pozitif edim yükümlülüğü olarak tarif ediyor. Bunun anlamı şu: devlet grev bir haktır demekle kenara çekilip durmayacak ya da grev hakkına yönelik devletin kendisi olumsuz bir müdahalede bulunmayacak. Bu gerekli ama yeterli değil. Başkalarının da grev hakkını etkisizleştirilmesini önleyecek önlemler almak zorunda. Grev hakkı nasıl etkisizleştirilir? Bunun tarih boyunca en çok kullanılan yöntemi grev kırıcılığı dediğimiz grevi etkisizleştirecek bir takım eylemlerin yapılabiliyor olması. Grev kırıcılığı ne? Grevdeki işçinin yaptığı işi bir başka işçiye yaptırarak üretim devam ediyorsa dolayısıyla grev etkisizleşmiş demektir. Bir hakkın kullanımı kağıt üzerinde bırakılmış demektir. Bunu engelleyecek şekilde önlemler alınması gerekiyor. 6356 sayılı bir yasamız var. Biraz önce arkadaşımız da söyledi. Yasa var ama etkisi yok. Yasaya rağmen birileri grev kırıcılığına devam ediyorsa o zaman ortada iki tane sorun var demektir. Bir, bu yasaları uygulamakla, uygulatmakla görevli olan merciler, makamlar bu görevlerini ya yerine getirmiyorlar ya da yasadaki hükümler gerçekten de grevi etkin bir şekilde kullanılmasını sağlayacak nitelikte düzenlenmemiş. Baktığınız zaman yasaya grevdeki işçinin yaptığı işi daimi ya da geçici surette bir başka işçiye yaptırmak, grevi etkisizleştirecek şekilde grevci işçilerin ürettiği ürünlerine yönelik yeni bir iş organizasyonu yapmak yasaya göre yasak. Nitekim bu yasağa işverenin uymadığı da iş müfettişlerinde tarafından yapılan incelemeyle birlikte belirlenmiş. Ancak işveren ben yaptırımlara rağmen yasayı çiğnemeye devam edebileceğim diyebiliyorsa o zaman çok ciddi bir yasal anlamda etkisizlik söz konusu. Yasalar grevlerin etkin bir şekilde kullanılmasına Hizmet edecek nitelikte değil. Bu gerçekliğin Türkiye kamuoyunun görülmesi açısından Temel Conta grevi çok önemli bir işaret fişeği, çok önemli bir çoban ateşi burada. O zaman ne yapacağız? Ne yapmak lazım? Yani yasal düzenlemeleri mi beklemek lazım? Yasal düzenlemeleri beklediğiniz zaman bakın 192 gündür bu insanlar iş çalışmıyorlar, gelirden yoksunlar. Sigorta hakları askıya alınmış durumda. Grevin bir takım bedellerini de ödüyorlar. İstedikleri de muhatap alınıp bir toplu pazarlık masasında haklarını belirlemek. Yasayı mı bekleyeceğiz? İşte o zaman grev hakkının demokratik boyutu devreye giriyor. Grev hakkı sadece grev yürüten işçilerin sorunu değil, bağımlı çalışan, ücretli çalışan, emeğini satarak yaşayan herkes için grevin başarılı olması önemli katkılar da getirecektir. O zaman yasal değişiklikleri beklemek yerine Temel Conta grevine <clears throat> İzmit emekçilerinin sahip çıkması, bu grev meydanını her gün bir düğün alayına döndürmesi, burada her gün bu hakkın <clears throat> engellendiğini yetkililere, Türkiye kamuoyuna duyuracak şekilde Temel Conta grevine ile dayanışma örmek gerekiyor. Sendika bu konuda kuşkusuz elinden geleni yapıyor ama sadece sendikanın değil. Bakın burada başka pankartlar görüyoruz. Örneğin işte hemen önümde Temel Conta işçisi yalnız değildir, sendika hakkı engellenemez, Tek Gıda İş Sendikası'nın pankartı var. O zaman Tek Gıda İş Sendikası o pankartın gereklerini yerine getirmesi gerekiyor. Teksif'in var, başka sendikaların var. Tüm bu sendikaların iş çıkışlarında bu bölgedeki üyeleriyle birlikte Temel Conta grevine <coughs> destek vermeleri, dayanışma örmeleri gerekiyor ki yarın kendi iş yerlerindeki grevler de bu şekilde etkisizleştirilmesin. Biz <coughs> bu görünürlüğü sağlamak açısından bir nebze de olsa bunu gösterebilmeye vesile olmak için buradayız. Kutluyoruz Temel Conta işçilerini. Büyük bir kararlılıkla 192 gün boyunca sıcakta, soğukta, karda, kışta kırpmadan, dökmeden, devirmeden temel bir hakkı kullanmaya çalışıyorlar. Hak kutsaldır ve hak kullananlar için vardır. Hakkı kullananların bedel ödediği yerde adalet yoktur. Hakkı kullananların bedel ödediği yerde siyasal sistemin dokusu zedelenmiş demektir. Dolayısıyla gerçekten emeğin karşılığını aldığı, sosyal adaletin olduğu bir ülkede yaşamak istiyorsak ki hepimizin özlemi, amacı bu. Bir <clears throat> bölge ayrımcılığı yapmadan, siyasi görüş ayrımcılığı yapmadan, politik yaklaşımları ve farklılıkları bir tarafa bırakarak hak arama ekseninde Temel Conta işçileri ve diğer işçilerle birlikte dayanışmayı örmemiz gerekiyor. Benim burada öncelikle altını çizmem gereken, burada bu direnişi, bu grevi yürüten arkadaşları kutluyorum ama soyut bir kutlama yetmiyor.
Tüm İzmir kamuoyundan Temel Conta işçisiyle dayanışmaya, sabah işe giderken, akşam gelirken yolların üzerinde de olsa oturup onlarla bir çay içip sohbet edip bir şiir okuyarak bu direnişi renklendirir ve görünür kılmalarını talep ediyorum.
Bir sorum daha olacak. Sonra işçi arkadaşlara mikrofonu uzatalım. Sizler de sorularınızı sorabilirsiniz ya da varsa söylemek istediğiniz bir şey izleyenlere onları da iletebilirsiniz. Şimdi Temel Conta işverenin suç işlediği, yani grev kırıcılık yaptığı tespit edilmiş ve bunun karşısında bir cezai yaptırım da uygulanmış. Siz toplamda grev kırıcılığını önlemek için nasıl başkaca yol ve yöntemler hayata geçirilmeli? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu yeterli mi tek başına?
Şimdi yaptırım dediğimiz şey idari para cezası. İdari para cezasını göze alan bir işveren bunu yapabiliyor ise demek ki yasa yetersiz. Birincisi ölçü şu olmalı. Bu hakkı engelleyerek elde ettiği yarar neyse o yararın birkaç katı kadar ceza öderse işte o zaman etkili bir yaptırımdan söz edebiliriz. Bugün burada grevdeki işçinin ürettiği ürünü üretip 10 lira kazanan bir işveren 100 lira ceza öderse bu eylemi nedeniyle o zaman etkili olur. Yoksa göstermelik idari para cezası ödemek hiçbir işvereni durdurmuyor. Birinci boyutu bu. Yani daha etkili bir yaptırım getirilmeli. Bir günlük üretiminde elde ettiği neyse onun 3 katı 5 katını ceza olarak ödemesi gerekiyor ki etkili olabilsin. Ancak bir daha altını çiziyorum. Bu da asla yeterli değil. Burada çok ciddi bir dayanışmanın örülmesi, Temel Conta işçilerinin bu haklı mücadelesine tüm sendikaların ayrımsız, konfederasyon ayrımı yapmaksızın sahip çıkıp dayanışmasını göstermesi, kamuoyuna mal etmesi ve kamuoyunun da bu hak aramanın önündeki engeller karşısında Temel Conta işçisinin yanında olması gerekir. Bunun altını çizmek gerekir diyorum.
Evet, şimdi işçi arkadaşlarımıza mikrofonu uzatmak istiyorum. İlk olarak Sinem, işyeri temsilcisi olarak ilk sözü sana verelim. Sonra diğer arkadaşlara uzatalım.
Biz 192 gündür burada çadırımızda bekliyoruz. Hocamızın dediği gibi de çok yağmur, soğuk yedik. Bayramlarda buradaydık ama yine bırakmadık. Kadın çalışanlar çoğunlukta Temel Conta'da. Biz tek bir şey istedik. Hakkımızın, yasal ve anayasal hakkımızın patron tarafından tanınmasını istedik. İlk kapıya çıkış ana sebebimiz buydu. Kırmızı çizgimizde. Ama sonra burada o soğuğu, yağmuru yedikçe artık işin boyutu değişti. Dedik ki mücadele etmeden hiçbir şey kazanılmıyor. Evet, kağıtlar üzerinde haklarımız var ama bu Bu haklarımız maalesef uygulanmıyor. Bunu gördük. Peki o zaman oturup düşündüğümüzde çocuklarımız dediğimizde işte orada bizim için asıl mücadele başladı. Evet, bugün biz Temel Conta işçileri, kadınları, erkekleri olarak bir bedel ödüyoruz. Ödemeye de hazırız. Çünkü bu bedeli biz evlatlarımız için ödüyoruz. Çocuklarımız için ödüyoruz. Biz buraya çıktığımızda derdimiz para değildi. Tabii ki bu da bizim en doğal hakkımızdı. Çünkü biz bu kapıya çıktığımızda asgari ücretle çıktık. 35 yıllık, 20 yıllık elemanlar asgari ücret alıyordu. Sendika başkanımız Temel Conta'ya tam bir kölelik sistemi diyordu. İlk baş üzülüyorduk, boynumuz bükülüyordu. Bugün şunu söylüyoruz. Evet, yani baktığınız zaman biz 2025 yılının Temel Conta'nın köle işçileriymişiz. Bu gerçekle de bu kapının önünde yüzleştik. Biz hiçbir zaman patronumuza yetemedik. Bunu öğrendik ve dedik ki biz bu kapının önüne çıktığımızda evet bizler bir bedel ödeyeceğiz ama bu bedel çocuklarımızın geleceği için ödenecek. O yüzden bu grev burada daha da anlamlandı. Soğukta ıslandık, eşyalarımızı ateşin başında ısıttık, kuruttuk. Birbirimize sarıldık, ısıttık. Birbirimizin eşyalarını, kuru eşyalarını giydik. Ve biz burada gerçekten birleştik ve örgütlünün ne demek olduğunu bu kapının önünde de öğrendik. Petrol İş Sendikası bizim en büyük şansımız oldu. Aliağa Şubesi en büyük şansımız oldu. Başkanlarımız bize gerçekten bu yolda, bu karanlık yolda çok güzel ışık oldular. Ve bize dediler ki siz yalnız değilsiniz, biz sizinleyiz. Bunu bilmek bile çok güzel oldu bizim için. Gücümüz 1000 kat daha arttı. Biz içeride o kadar konuştuk, o kadar haksızlığa uğradık. Ama şunu gördük, biz hiçbir zaman Temel Conta'nın bir ailesi olamamışız. Hiçbir zaman onun çalışanı olamamışız, emekçisi olamamışız. Aileyi bırakın çalışanı olamamışız. Bizi hiçbir zaman insan gibi görmemiş. Petrol İş Sendikası bize bizim insan olduğumuzu hatırlattı. Biz de bu kapının önünde dedik ki evet biz bunları yaşadık ama çocuklarımız bunları yaşamayacak. Ne bedel ödemek gerekiyorsa ödeyeceğiz. Çünkü biz evlatlarımıza onurlu bir gelecek bırakmak istiyoruz Temel Conta işçileri olarak. Bugün şu yaşadığımızda gerçekten baktığımız zaman bizler adalet istiyoruz. Çünkü bizlerden bu korku zincirlerini kendi bileklerimizden, boyunlarımızdan çıkarıp evlatlarımızın bileklerine, boyunlarına takmamızı kimse beklemesinler. Bizler evet burada boyun eğdik. Ailelerimizden bu miras bize kaldı ama bizler çocuklarımıza bu mirası devretmeyeceğiz. Ne bedel ödenmesi gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa hep birlikte sendikamızla birlikte yapacağız. Tabii ki hocamın dediği şey çok doğru. Burada yalnız bir mücadele asla başarıya ulaştırmaz. Buradan bütün İzmir'de, bütün işçi, emekçi, susup korkan kim olursa olsun gelsin, biz onların sesi olacağız. Çünkü biz anlatmaktan korkmayacağız. Çocuklarımız için bu saatten sonra konuşacağız.
Biz herkesin sesi olacağız. O yüzden mücadelemize gerçekten ses bekliyoruz. Ve bu da anca bizim gibi acı çeken emekçi kardeşlerimizle olur. İzmir'de direnen TPI, DIO işçileri var. Onlarla omuz omuza mücadele ediyoruz. Digel işçileri var. Aynı zamanda Toros tarım işçileri var. Onlara da buradan selam olsun. Bizler yalnız değiliz ve bizlerin her direnen işçi, her fabrikanın önünde yanan ateş umut ve bizler başarıya ulaşacağız. Bundan da eminiz. Çünkü direne direne kazanacağız hep birlikte. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Adaletin İş Yüzü'nde bu hafta Temel Conta işçileriyle birlikteydik. 192 gündür büyük bir kararlılıkla ve dirençle grevlerini sürdüren Temel Conta işçilerinin grevini bir kere de biz Adaletin İş Yüzü ekibi olarak kutluyoruz. Umuyoruz ki bu grev başarıyla sonuçlansın. Kazanan hem Temel Conta işçileri hem de bütün bir işçi sınıfı olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.